Arkadaşlar bugün sizlerle hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, şimdi arkadaşlar Bay Ceviz Kıran'la güzel bir Woman Squad yapacağız. Şu bokuşumuza. İlk el bir sıkıntılar oldu da sonradan bak bu ceviz kırana kırmızılık. Ama böyle şimdi kırmızı yükselttik biliyorsunuz yani. Adam full tarıyor buraya kadar ses geliyor. Yani basitsiniz hocam yani. Arkadaşlar yani basitler yani. Bak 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 civciv dedi. Bak. Çık bakayım. Diyor ki ne onlar basit yani hocam. Diyorlar civciv de diyor ki ne? Şu ay tema abone olun. Abone olun hocam yani. Karşıdaki arkadaş sağlam. Bakın. Yeter yani. Şimdi robotla civciv çok değişik olur. Arkadaşlar vallahi bak. Kendimi görün. Buna yenileceğim yazık. Ya yazık. O kadar girmiş yani. Vur beni evladım. Yazık bana. Oo, öldürdü. Arkadaşlar buna 4 el verip yazık çocuğa boşa girmiş. Boşa girmiş olmaz. Şu kardeşimiz bir gelse de. Bak. Bot gibi bot taklidi. Vur beni. Arkadaşlar bu cuma mıdır nedir? Arkadaşlar normalde onun kaybeti güçlü bir kişi de. Benim eşyalarım inikti. Son eli takla açarak challenge. Takla açarak yapayım. Diyor ki vur beni cumacım. Cuma az biraz yani cuma günlerini hatırlatıyordu bana kanka. Bak.
Vur beni. Şimdi Cuma'cığım seninle çok güzel fıstık bir oyun oynayacağız. Yanlış tutmadım da. Cuma kardeşimizle çok güzel bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu arkadaş çok sıkıntılı değil. Sıkıntılardayız. Zarardayız. Değil. Falan yani Bay Ceviz falan var burada. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar, yalnız kurt modunu da oynadık. İçimizde kalmadı. Yani bak arkadaşlar, Squid Game'i de çekecektik. Gitti ya. Arkadaşlar bakın. Eşyalarım inik değil size dediğim gibi. Halledeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.